G C M Forex'ten herkese merhaba. Gün içerisindeki piyasa hareketlerini incelediğimizde yoğun veri takvimi içerisinde F E D Başkanı Yellen'ın Bankacılık Komitesi'ne gerçekleştirdiği para politikası sunumunun ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Sunumu özetleyecek olursak toparlanmadaki pozitif gelişmelere rağmen reformların henüz tamamlanmadığını, e, belirtti Yellen ve faiz oranları konusundaysa bir süre daha faiz artırımının söz konusu olmadığını, e, çünkü gerekli rakamların, toparlanma rakamlarının henüz ulaşılamadığını belirtti F E D Başkanı Yellen. Açıklamalar, e, açıklamaların başladığı Türkiye saatiyle on yediden itibaren özellikle dolar endeksindeki hareketlere bağlı fiyatlamaların şiddetle, e, ivme kazandığını gördük. Altın fiyatları haftanın ikinci gününde de özellikle Yellen'ın konuşmasıyla birlikte aşağı yönlü hareketlendi. Diğer yandan bu dolar endeksindeki hareketlere bağlı olarak da Euro dolar paritesinin de sert bir şekilde düşüş yaşadığını gördük. Günün başlangıcına dönecek olursak Japonya Merkez Bankası'nın para politikası kararları takip edildi. Japonya Merkez Bankası para politikası karar araçlarında herhangi bir değişikliğe gitmedi. Kararlar sonrasında açıklama yapan Kuroda da sürpriz bir, e, açıklama gerçekleştirmediği için piyasalarda pek fazla hareketlilik gördüğümüzü söyleyemeyiz piyasaların açılış sürecinde. Diğer yandan yurt içi piyasalara baktığımızda ise Türkiye'de son üç aya ait işsizlik oranı verisi takip edildi. İşsizlik oranı yüzde dokuz olarak açıklandı. Bu da beklentiler paralelindeydi. Fakat önceki üç aya ait verinin yüzde dokuz nokta yedilik, e, iş-, işsizliği işaret ettiğini söyleyebiliriz ki bu da olumlu bir gelişme oldu ekonomi için. Diğer yandan bütçe açığının yılın ilk yarısında üç nokta dört milyar açıklandığında olarak açıklandığında gördük. BIST yüz endeksine baktığımızda ise seksen bir bin iki yüz kırk beş puanda bir kapanış gerçekleştiğini görüyoruz. Pozitif bir gelişim söz konusu şu an. Kurlara baktığımızda ise özellikle dolar kurunda F E D Başkanı Yellen'ın açıklamalarıyla birlikte yükselen dolar endeksinin etkisiyle yukarı yönlü bir hareket var. Şiddet kazanmış durumda. iki on iki kırk seviyelerinde şu an için dolar kuru hareketini sürdürüyor. Euro kurunda ise günün başlangıç seviyesine yakın olarak iki seksen sekiz seviyelerinde bir seyir söz konusu şu an için. Avrupa'ya geçtiğimizde günün sürpriz verisinin İngiltere'den geldiğini söyleyebiliriz. İngiltere'de Haziran ayına ait enflasyon verisi yüzde bir nokta dokuz olarak açıklandı ki bu oran adına beklenti yüzde bir nokta altı olaraktı. Bu verinin olumlu gelmesiyle birlikte, veri üzer-, e, beklenti üzerinde bir rakamla birlikte de sterlin dolar paritesinde sert yükselişler gerçekleştiğini gördük. Yellen'ın konuşmasına kadarki süreçte rekor bölgelerde hareket eden parite, dolar endeksindeki yükselişle beraber toparlanma yaşamış durumda ve aşağı yönlü bir baskı gördü dolar endeksindeki hareketle birlikte.
Diğer yandan Almanya'da açıklanan Z I V endeksinde beklentinin karşılanamadığını gördük ve bu veriyle birlikte de Euro'nun zayıfladığını, özellikle dolar karşısında düşüş yaşadığını gördük. Günün dip noktasını oluşturmuştu. Gün ortasına kadarki süreçte bu veriyle birlikte yaşanan düşüş. Aynı saat içerisinde İngiltere Merkez Bankası Başkanı Mark Carney'nin Hazine Komitesi'ne finansal istikrar raporunu sunduğunu gördük. Fakat burada herhangi bir sürpriz gelişme gerçekleşmediği için piyasaları pek fazla etkilediğini söyleyemeyiz bu sunumun. A B D'ye geçecek olursak çekirdek perakende satış rakamları açıklandı burada da. Ee, Haziran ayına ait perakende satışların yüzde sıfır nokta dörtlük bir artış gerçekleştirdiğini gördük. Ee, beklentiye yakın da olsa yüzde sıfır nokta beşlik beklenti rakamının altında, yani olumsuz bir veri açıklandığını gördük. Fakat aynı saat içinde açıklanan New York Fed İmalat Endeksinin sonuçları oldukça güçlü bir sonucu işaret etti. Fakat birbirlerinin pozitif ve negatif etkilerini nötrlediğini söyleyebiliriz bu verilerin de. Özellikle Yellen konuşması öncesinde de Yellen'a odaklanan piyasada da pek fazla etkili olduğunu söyleyemeyeceğiz bu verilerin. Başta da bahsettiğimiz gibi Yellen'ın açıklamaları en çok piyasa üzerinde hareketliliğe sebep olmuştu. Günün öne çıkan başlıkları bu şekildeydi. Herkese başarılı işlemler diliyoruz.